Merhaba çocuklar, bugün sizinle bir fen etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin ismi titreşim deneyi. Önce malzemelerimizi sayalım mı? Öncelikle bir soğuk çayımız var. Çay kaşığımız var. Pirincimiz var. Bulgurumuz var. Ve cam bardaklarımız var. Peki cam bardaklarımızı sayalım mı? Kaç tane varmış?
Sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dört, beş, altı.
altı tane cam bardağımız varmış. Öncelikle boş bir cam bardağımızı alıyoruz. Çay kaşığımızı alıp sesine bakıyoruz. Vurduğumuzda nasıl bir ses çıkıyor? Evet. Şimdi diğer bir bardağımızı alıyoruz. İçine birazcık çay koyuyoruz. Şimdi ikisinin arasındaki farka bakıyorum. Peki aynı ses mi çıkacak yoksa farklı ses mi çıkacak? Bakalım. Aynı ses mi çıktı yoksa farklı mı?
Farklı ses çıktı.
Farklı. Peki başka bir bardağımızı alalım. Onu bu sefer tam dolduralım. Bakalım. İlk başta yarım doldurduğumuz bardağımızın sesine bakalım. Şimdi tam doldurduğumuzun sesine bakalım. İkisi aynı ses mi çıktı yoksa farklı mı?
Farklı çıktı.
Farklı. Peki hangisinden daha ince ses çıktı?
Az olandan.
Az olan bardaktan ince ses, tam dolu olan bardaktan daha kalın ses çıktı. Peki sizce neden daha ince ses çıktı az olandan? Çünkü yoğunlukları farklı.
Çünkü daha az, daha yoğun.
Birine az koyduk, diğerine daha çok koyduk. Yoğunlukları farklı olduğu için az olandan daha ince ses çıktı. Şimdi de pirinçle deneyelim, deneyelim. Sizce pirinç sıvı bir madde midir yoksa katı bir madde midir?
Katı.
Katı bir maddedir, evet. Şimdi pirincimizi de önce birine yarım dolduralım, diğerine de tam şekilde dolduralım. Şimdi ikisinin seslerine bakalım. Önce yarım olan. Şimdi tam olan. Evet, ikisinin arasında fark var mı?
Var.
Evet, çaydaki gibi değil mi? Az olandan daha ince ses, tam olandan daha kalın ses. Şimdi bunu bulgurla da deneyelim. Birine daha az, diğerini de tamamen dolduruyoruz.
Önce az olana vuruyoruz. Şimdi tam olan bardağa vuruyoruz. Hangisinden daha ince ses çıktı?
Yine az olandan.
Yine az olandan ses, ince ses çıktı. Evet. Şimdi hep birlikte seslerini bir dinleyelim mi?
Dinleyelim.
Tek tek hepsine vurup bir ritim çalışması yapabiliriz. Evet, şimdi bir arkadaşınızı alalım, onunla birlikte yapalım, olur mu? Gel bakalım Hatice, seninle yapalım. Sen de şimdi hepsine vurarak ritim çalışmamızı yapabilirsin. Evet Hatice, çok güzel. Şimdi ben sana bu ikisi tamamen dolmuş eşit miktarda, miktarda. Birinde sıvı içeceğimiz var, diğerinde katı olan pirincimiz var. İkisine de vurmanı istiyorum. İkisi de eşit miktarda. Bakalım aynı mı ses çıkacak yoksa farklı mı? Aynı ses mi çıktı yoksa farklı mı?
Farklı ses çıktı. Çaydan daha ince çıktı çünkü.
Farklı ses. Evet, çünkü sıvı maddelerin yoğunluğu daha az olduğu için sıvı maddelerden daha ince, katı maddelerden ise daha yoğun bir ses çıkar. Teşekkür ederim.
Evet.
Evet çocuklar, bugün sizinle titreşim deneyi yaptık. Peki bu titreşim deneyinde hangi malzemeleri kullandık?
Çay kullandık, pirinç kullandık, bulgur kullandık.
Çay, pirinç, bulgur. Evet, peki kullandığımız maddelerden sıvı olandan mı daha ince ses çıktı yoksa katı olan maddeden mi daha ince?
Sıvı olandan daha ince çıktı.
Sıvı olandan daha ince ses çıktı. Evet. Peki az olan bulgurdan mı daha ince ses çıktı yoksa dolu olan bulgurdan mı daha ince ses çıktı?
Az olandan.
Az olandan daha ince.